Leonardo dicaprio, The Wolf of Wall Street filmi için 25 milyon dolar ücret alırken arkadaşını oynayan Jonah Hill sadece 60 bin dolar alır. Ki bu rakam oyuncu sendikasının aktörler için zorunlu koştuğu asgari ödemedir. Jonah Hill'in bu parayı kabul etmesinin tek sebebi ise Martin Scorsese ile çalışmak istemesi. Hatta bir röportajında Jonah Hill konuyla ilgili şunları söyler. Scorsese ile çalışmak için gerekseydi evimi satar ve tüm paramı ona verirdim. Dünya üzerinde söyleyeceği her şeyi yapardım ve bir saniye dahi düşünmezdim. Bu para ile ilgili değil, bu umursadığın bir şeyi yapmak ile ilgili.
A new issue day? A cock-sucking motherfucking new issue day! This is what you do! Hey, everybody, listen up! This is what happens when you fuck with your pets on new issue day.